Merhaba gençler. Eylem Öğretmen'le Matematiğin Anahtarı kanalıma hoş geldiniz. Kanalın adından da anlaşılacağı gibi elimizdeki anahtarla matematiğin sihirli dünyasının kapısını beraber aralayacağız. Görsel materyallerle zenginleştirilmiş konu anlatımları ve soru çözümleriyle çıkacağımız eğlenceli bir yolculuğa hazır mısınız? Kalem ve defterleriniz hazırsa ilk dersimizde merkezi eğilim ölçülerinden aritmetik ortalama konusunu işleyeceğiz. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve gelecek derslerden haberdar olmak için bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Ayrıca sosyal medya hesaplarından bizi takip edebilirsiniz. Haydi dersimize geçelim. Aritmetik ortalama aslında hepinizin gayet iyi bildiği bir konu. Dönem sonu ya da yıl sonlarında öğretmenler odasının kapısının önünde olma nedeniniz. Öğretmenim, altmış sekiz ortalamam var. iki puan daha verseniz teşekkür alırım. seksen dört ortalama ile takdiri kaçırıyorum gibi örnekleri çoğaltabiliriz. E ne o zaman aritmetik ortalama? Sayıların toplamının sayı adedine bölümü. Bu kadar mı? Evet, bu kadar. Hadi gelin bir örnekle pekiştirelim. Yukarıdaki tabloda Eren'in üç matematik yazılısından aldığı puanlar görülmektedir. Evet, şimdi puanları bir inceleyelim. Eren'cim, kulakların çınlasın oğlum. Birinci yazılıdan elli, evet çalışmadığı belli ama ikinci ve üçüncü yazılıda gerçek performansını göstermiş. seksen sekiz ve doksan notlarını almış. Peki soru bizden ne istiyor? Eren'in yazılı puanlarının ortalaması. Ortalama kelimesini duyduğumuzda aklımıza gelecek şey aritmetik ortalama. Neydi aritmetik ortalama? Sayıları toplayacağız, sayı adedine böleceğiz. Sayılarımız neler? Hemen yazalım birlikte. elli, seksen sekiz ve doksan. Kaç tane yazılıya girmiş? Kaç tane sayımız var burada? üç tane. Üçümüzü de yazdık. Aritmetik ortalama konusu burada bitti. Bundan sonrası sizin dört işlem yeteneğinize kaldı. Peki elli, seksen sekiz ve doksanı topluyoruz. iki yüz yirmi sekiz bölü üç. Evet, burada bölünmüşü var. yetmiş altı. Eren'cim, yazılı notlarının ortalaması yetmiş altı.
Evet gençler, şimdi sıra sizde. Yıldızlı mı? Evet, yıldızlı. Sizden isteğim önce videoyu durdurun, soruyu cevaplayın. Sonra tekrar açtığınızda bir de benden dinleyin. Eğer doğru yanıtladıysanız benden size kocaman bir yıldız. Evet, süreniz başladı. Evet, hepinizin cevapladığına eminim. Ama bir de birlikte cevaplayalım. Bakalım doğru yapmış mısınız? Yandaki grafikte bir ilimizin beş günlük, evet beş günlük sıcaklık değerleri görülmektedir. Buna göre bu verilerin sıcaklık ortalaması kaç derecedir? Önemli gördüğüm yerlerin altını çizdim ve ortalama dediğimde anlıyorum ki benden aritmetik ortalamayı istiyor. Bir de sizlerden şöyle bir isteğim olacak. Bundan sonraki sorularımızda da aynı şekilde ve her zaman öğrencilerime de söylüyorum. Böyle bir grafik ile karşılaştığınızda lütfen grafiklerin üzerine değerlerini yazın ki daha sonra karışmasın. Evet, burada pazartesi sekiz, salı on altı, çarşamba sekiz, perşembe altı, cuma da on iki. Aritmetik ortalama neydi? Sayıların toplamı. Yazalım sayılarımızı. sekiz, on altı, sekiz, altı ve on iki. beş günlük. Evet, bir, iki, üç, dört, beş tane sayımız var. Böl beşe eşittir. Sayılarımızı topluyoruz. Topladık elli. Bölüyoruz beşe. Evet, hepiniz doğru yaptınız eminim. O zaman benden size kocaman bir yıldız. İkinci örneğimizle devam edelim. Karşımızda bir tablo var. Bakalım bize ne soruyorlar. Şimdi yandaki tablo altı A sınıfındaki öğrencilerin matematik testinde yaptıkları net sayılarını göstermektedir. Tabloya göre altı A sınıfındaki öğrencilerin matematik testindeki ortalamasını bulalım. Şimdi tabloyu beraberce inceleyelim. Bu soruda dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Diğer çözdüğümüz sorular gibi çözersek yanlışlık olacak. Bakalım nereye dikkat edeceğiz. Şimdi bu sınıfta kaç öğrenci var? Yani altı A sınıfındaki öğrenci sayısı. Tabii ki beş değil. Bakıyoruz. Evet, öğrenci sayılarını topladığımızda evet otuz öğrencimiz var. Biz önce aritmetik ortalama neydi? Onu da bir yazalım unutmadan. Aritmetik ortalama eşittir sayıların toplamı sayıların adedine bölünecek.
Peki soru benden ne istiyordu? Ortalama. Ben hemen aritmetik ortalama eşittir dedim. Çizgimi de çizdim. Kesir çizgimi. Kaç öğrencimiz var? otuz. O zaman sayıların adedi kısmına otuz öğrencimizi yazıyoruz. Peki net sayılarını burada toplayacak mıyım? Hayır. İşte burada çok dikkat edeceğimiz nokta bu. Bakın beş tane öğrencinin onar tane neti var. O zaman beş çarpı on elli. yedi çarpı on iki seksen dört. altı tane öğrencinin on birer tane neti var. Yani altmış altı. otuz altı ve sekiz kere sekiz altmış dört tane netleri var. Hemen toplayalım. Şimdi doğru oldu. Evet, yüz, üç yüz sayısını buluyoruz. Aritmetik ortalama eşittir. Sayıların toplamı üç yüz. Sayıların adedi üç yüzü otuza böldüğümüz zaman altı A sınıfındaki öğrencilerin matematik testindeki ortalamaları on. Şimdi daha farklı bir soru ile örneklerimize devam edelim. Evet, sorumuzu şöyle bir okuyalım. dört kişilik bir ailenin bireylerinin yaşları yukarıda verilmiştir. Evet, dört kişilik bir ailemiz var. Aile bireylerinin yaş ortalaması yirmi üç olduğuna göre baba kaç yaşındadır? Şimdi benim sizden isteğim, daha önce de yapmıştık. Aritmetik ortalama eşittir sayıların toplamı, bir hatırlatma olsun, sayı adedine bölünecek demiştik. Evet, şimdi bize ne vermiş, ne istiyor? Bu bizim için çok önemli. Bundan sonraki soruları da bu tarz çözmenizi istiyorum. Neyi vermiş? Bakın, yaş ortalamasını vermiş. Ne vermiş? Annenin yaşını vermiş. Kızın yaşını vermiş. Bir de çocuğun yaşını vermiş. Kim isteniyor? Babanın yaşı isteniyor. Hadi başlayalım. Aritmetik ortalama verildiğine göre aritmetik ortalama yazan yere yirmi üçü yapıştıralım. Yapıştırdık. Sayıların toplamı. Biliyor musunuz sayıların toplamını? Bir kısmını biliyoruz. Doğru söylüyorsunuz. Evet, kimler vardı? Buraya yazalım. Bu not kalsın burada. otuz beş, on iki, beş ve bir sihirli kutu. Bilmiyorum kaç. Peki şurayı bir toplayalım. Şöyle kenarda dursun. kırk, elli iki ve bir sihirli kutumuz var. Babamızın yaşı sihirli bir kutu zaten. Bize sorulan da o. Şimdi geldik. Aritmetik ortalaması yirmi üç dedik. Sayıların toplamı. Bilmiyoruz dedik. Bir kutu koyduk oraya. Sayı adedi. Bunu biliyoruz işte. Evet, dört kişilik bir aile demiştik. Resimde de görülüyor zaten. Evet, bölü dört. Peki size bir şey soracağım. Bilinmeyenimiz var. Bir sayı dörde bölünmüş ve yirmi üç bulunmuş. E, ne yapacağız? Evet, çok güzel. Aferin size. yirmi üç ile dördü çarparsak o bilinmeyeni bulabiliriz. Hemen yirmi üç ile dördü çarpalım. Evet, iki, doksan iki. Evet, sayılarımızın neyi doksan iki? Sayılarımızın toplamı doksan iki. Hemen yukarıya gelelim. Sayılarımız anne, çocuk, kız, baba eşittir doksan iki. Soruyu soralım yine kendimize. elli iki ile hangi sayıyı toplarsam doksan iki yapar? Evet, kırk. Ne yaptığımızı anlamayan varsa doksan ikiden elli ikiyi çıkardığımız zaman kırk. Babamızın yaşı. Geldik dördüncü örneğimize. Ağırlıklarının ortalaması altmış dört kilogram olan dört kişilik bir gruba, evet burada bir grubumuz var. elli dört kilogramlık bir kişinin katılması ile grubun ağırlık ortalaması kaç olur? Burada dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Ağırlık ortalaması iki kere kullanılmış. O zaman sorunun önce bu arkadaş gelmeden öncesi ve geldikten sonrası diye soruyu ikiye ayıralım. Ve başlayalım. Aritmetik ortalamamız neydi? Sayıların toplamı, sayı toplamı bölü sayı adedi. Neleri vermiş bize? Ortalama, ortalama altmış dört, yerini bulduk, yapıştırdık. Sayıların toplamı verilmiş mi bu arkadaşların ağırlık toplamı? Hayır, verilmemiş. O zaman hemen sihirli kutumuzu yerine yerleştiriyoruz. Kişi sayımızı biliyor muyuz? Evet, dört. Sihirli kutumuzun açılması için sorumuzu soralım bakalım. Hangi sayıyı dörde bölersek altmış dört yapar? Çok güzel. Biraz önceki örnekten de biliyoruz. altmış dördü dört ile çarptığımızda iki yüz elli altı. Evet, bu arkadaşların toplam ağırlığı iki yüz elli altı kilogram. Şimdi artık kapıları açalım. Hemen açalım. Yeni arkadaş gelsin içeriye. Sorumuzun devamını okuyalım.
Aritmetik ortalama sayıların toplamı sayıların adedine bölünecek demiştik. Sayıların toplamı evet iki yüz elli altı idi. elli dört kilogramlık bir arkadaş daha geldi. üç yüz on kilogram oldu ağırlıkları. Yerine yerleştiriyorum. üç yüz on. Kişi sayısı dörttü. Bir arkadaş daha eklendi. beş oldu. Bizden zaten aritmetik ortalama istiyor. üç yüz onu beşe böldüğümüz zaman altmış iki kilograma ulaştık. Şimdi sıra sizde. Daha önce yaptığımız gibi önce videomuzu durduruyoruz. Çözdükten sonra cevaplarınızı karşılaştırıyoruz. Eğer cevabınız doğruysa benden size kocaman bir yıldız. Hadi sıra sizde. Evet, hepinizin çözdüğüne eminim. Ama bir de birlikte çözelim. Yanlış yapan arkadaşlarımız da yanlışlarını görmüş olsunlar. Evet, bakalım sorumuz nasılmış? Yaş ortalaması otuz olan dört kişilik bir gruptan yaşı yirmi bir olan bir kişi ayrılırsa grubun yeni yaş ortalaması kaç olur? Yine bir ortalama sorusu, yine dikkatimizi çeken iki tane ortalama var. O zaman yine sorumuz iki bölümden oluşuyor. Demin arkadaşı içeri almamıştık. Şimdi arkadaşa gitme diyoruz. Kapımızı kapattık. Arkadaşımız gidemiyor ve sorumuza başlayalım. Aritmetik ortalama eşittir sayıların toplamı. Var mı burada sayıların toplamı? Ben göremiyorum. Sihirli kutumu yerleştirdim. dört kişilik bir grup, sayı adedi verilmiş. dördü de yerine yerleştirdim. Aritmetik ortalamamı da yerine yerleştireyim. Onu biraz önce yerleştirmemişim. Evet, sihirli kutumuzun açılması için soruyu soruyoruz. Hangi sayıyı dörde bölersek otuz sayısına ulaşırız? Hemen otuz ile dördü çarpıyorum. yüz yirmi. Arkadaşların yaşları toplamı yüz yirmi. Açalım mı kapıyı? Artık arkadaş gitsin mi? Evet, kızdırdık zaten. Açılsın kapı. Yaşları toplamı yüz yirmi idi. yirmi bir yaşında olan arkadaş bizden ayrılıyor.
doksan dokuz. Evet, neydi aritmetik ortalama? Aritmetik ortalama eşittir. Çünkü bize aritmetik ortalamasını soruyor. Yaşlarının toplamı doksan dokuz. Artık yeni yaş toplamı doksan dokuz bölü kişi sayısı, sayı adedi dört kişilerdi. Bir tanesini gönderdik. Evet, üç kişi kaldı. doksan dokuzu üçe böldüğümüzde otuz üç yeni ortalamamız olur. Evet, aritmetik ortalama konusunu böylece bitirmiş olduk. Sizler ders kitaplarınızdan ve yardımcı kaynaklarınızdan soru çözmeye devam edin. Bir sonraki videomuzda açıklık konusunu işleyeceğiz. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve gelecek derslerden haberdar olmak için bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Ayrıca sosyal medya hesaplarından bizi takip edebilirsiniz.